720'lerin İstanbul'u, Osmanlı tahtında Sultan III. Ahmet var. Pasarofça Antlaşması ile savaşların durulduğu, Avrupa ile görece barış içinde geçen bir dönem. Bu yıllara tarihte Lale Devri denildi. Saray bahçelerinde bin bir çeşit lale yetiştiriliyor, boğaz kıyılarında köşkler, kasırlar yükseliyor. Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın öncülüğünde kütüphaneler açılıyor, matbaa kuruluyor, batıdan yeni fikirler geliyor. Saray çevresi için bu dönem bir yenilik ve ihtişam çağıydı. Ama aynı İstanbul'un sokaklarında bambaşka bir manzara vardı. Esnaf ağır vergiler altında eziliyor, fiyatlar artıyor, işsiz yeniçeriler huzursuzluk çıkarıyordu. Halk, sarayın görkemli eğlencelerini uzaktan izliyor ama kendi hayatında geçim derdiyle boğuşuyordu. İşte bu uçurum her geçen gün biraz daha büyüyordu. Dönemin dini çevreleri de hoşnutsuzdu. Kadızadeliler gibi muhafazakar gruplar, batı tarzı yenilikleri bidat, yani dine aykırı yenilikler olarak görüyordu. Onlara göre köşklerdeki eğlenceler, laleler ve batılı zevkler Osmanlı'yı yozlaştırıyordu. Böylece ekonomik sıkıntılar, askeri huzursuzluk ve dini muhalefet aynı noktada birleşti. Ortam büyük bir patlamaya hazırdı. İşte tam bu sırada sahneye çıkan isim tarihe damga vurdu. Patrona Halil. Arnavut kökenliydi. Bir dönem Yeniçeri Ocağı'nda bulunmuştu. Ama asıl mesleği hamam tellaklığıydı. Görünüşte sıradan bir adamdı. Fakat etrafına topladığı öfkeli kalabalıkla kısa sürede büyük bir güç haline geldi. Eylül 1730'da İstanbul'da isyan başladı. Önce Yeniçeri kışlaları, sonra esnaf ve halk bu hareketin içine katıldı. Kalabalık büyüyerek saraya yürüdü. Talepleri çok açıktı. Damat İbrahim Paşa idam edilmeli, bu sefahat dönemi sona ermeliydi. Sultan Dreşi Ahmet çaresizdi. Önce sadrazamını idam ettirdi. Ama isyancıların öfkesi dinmedi. Sonunda sultan tahtı terk etmek zorunda kaldı. Yerine 1. Mahmud geçti. Böylece Osmanlı tarihinde bir dönem sona erdi. Lale Devri. Köşkler yağmalandı, laleler söküldü, eğlence mekanları yakılıp yıkıldı. İstanbul'un ihtişamlı yüzü bir anda karardı. Patrona Halil bir süreliğine devlet işlerinde söz sahibi oldu. Hatta yeni padişahın yanında dolaşıyor, kararları etkilemeye çalışıyordu. Ama saray fazla sabretmedi. Kısa süre sonra Patrona Halil ve yakınları ortadan kaldırıldı. İsyan kanlı bir şekilde bastırıldı. Peki bu olay size neyi anlatıyor?